Hoş geldiniz Nehir Hanım.
Hoş bulduk. Mert'i içeri siz götürür müsünüz?
Tabii Nehir Hanım.
Sinem'e de söyler misin? Abur cubur falan vermesin. Mert daha yemek yemedi.
Tamamdır Nehir Hanım. Gel bakalım Mert.
Anneciğim ben geliyorum hemen, tamam mı?
Hadi bakalım. Gel.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şey. Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şey. Yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor Denedim yine de yerine sevemedim her şeyi. Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şey.
Beğendin mi?
Nazım.
Her şey Bahar'ın sevdiği gibi olsun istedim. Ne diyorsun? Olmuş mu sence?
Çok güzel olmuş. Eviniz.
İyi. Üst katlara baktın mı? Çok güzel manzarası var. Bazı pencerelerden sizin ev de görünüyor.
Birbirimizi ne kadar az görürsek o kadar iyidir belki.
O biraz zor artık. Hem Mert'e sözüm var. Daha dinozorları konuşturacağız beraber.
Anne, arama komşu olmuşuz.
Evet anneciğim. Ben de yardıma ihtiyaç var mı diye bakmaya gelmiştim.
İyi yapmışsın. Biz de Mert'le bir gelelim bakalım dedik. Yakına taşınacağımızı duyunca çok sevindi.
Çok sevindim. Biz komşu olduk.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel, güle güle oturun.
Sağ ol.
Sen ne yaptın? Seçebildin mi gelinliğini? Var mı içine sinen bir şey?
Seçtim sanırım. Merak mı ediyorsun yoksa?
Çok. Ama üzerinde göreceğim güne kadar sabrederim.
Anneciğim. Hadi anneciğim gel biz evimize gidelim.
Nazım amca ne zaman dinozorlarla oynayacağız?
İstediğin zaman Mert. Hem bak komşu da olduk artık. Seninle bol bol oyun oynayacağız.
Yaşasın!
Hadi anneciğim.
Nazım, ben sana inanıyorum. Kim ne derse desin inanıyorum. Lütfen benim inancımı sarsma, olur mu?
Bahar, biz Nehir'le iki yabancıyız. Sadece geçmişte yaşamadığımı göstermek istiyorum onlara. O kadar. Bunun dışında aklına bir şey gelmesin. Lütfen.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ev çok güzel olmuş.
İyi, beğenmene sevindim.